dünya menfaatlerini, ahiret menfaatini üzerine tuttular. Ne oldu? Allahu Teala Celle Celal gazabına düşer oldu Müslümanlar. Şu anda Allahu Teala'nın mabetleri insanları kabul etmiyor ne yazık ki. Camiler boşaltıldı, Kabe boşaltıldı. Allahu Teala'nın meşitlerinde Allahu Teala ibadet edilmiyor, Allahu Teala zikredilmiyor. Neden dolayı bir virüsten dolayı. Ey Müslüman, ey Müslüman sen kendine gelmedin. Seni onca uyaranlar oldu, onca çağıranlar oldu, onca seni hakikate davet edenler oldu. Sen gene gaflet uykusundan uyanmadın. Allahu Teala ne yaptı? Şu anda seni artık huzuruna bile çağırmıyor seni men kendisinden men etti seni mescitlerinden men seni kabesinden men etti Resul-i Ekrem Aleyhisselatü mescidinden men etti bak şu anda kendi evinde tıkılıp kalmış birbirlerinizden kaçar olmuşsunuz vay bu annemdir vay bu babamdır vay bu eşimdir birisi öksürse artık şüpheyle bakıyor oluyorsun ne? Sen Allahu Teala'dan korkmadın, Allahu Teala seni başka bir korkuya düşer kıldı. Allahu Teala celle Celaluhu bizleri affeylesin. Bizler zalimlerden olduk. Bizler gafillerden olduk. Bizler Allahu Teala yüz çevirenlerden olduk. Onca kere kapınıza gelenler oldu. Sizi hakka, sohbete, zikirlere davet edenler oldu. Ama sizler kibirinizden dolayı, benliğinizden dolayı gelmediniz. Vay falanın şuyu var, vay bevanın buyu var deyip hak yoldan hep yüz çevirdiniz. Şey Günahı terk etme korkusundan dolayı Allahu Teala Celle Celalü meşitlerine gelmediniz. Onu sohbet edilen erkanlara gelmediniz. Bakın şu anda Mevlana Celaleddin Rumi Rahman'ın çok güzel bir sözü var. Hak bela yazmaz, kula bela gelmez hak yazmadıkça. Hak bela yazmaz, kulu azmadıkça. Vallahi bizler azanlardan Bizler azanlardan olduk ne yazık